Kent ve Bellek programının yeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün İzmir'in bir kıyı semtine uzanacağız ve İnciraltı'nı konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Emel Kayın, 9 Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim hocam davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum kabul edip bizimle birlikte olmayı kabul ettiğiniz için.
Ne demek?
Şimdi İnciraltı'nı konuşacağız ama sizin bir kitabınız var. İzmir'im serisinde Kentin Kıyısında ve İçinde Olmak, İnciraltı isimli kitabınızla şöyle göstereyim. İnciraltı'nı kaleme aldınız. Yavaş yavaş İnciraltı hakkında konuşmaya başlayacağız ama sizin bir öğrenci olarak İnciraltı'na, İzmir'e bir geliş hikayeniz var. Onunla başlayalım isterseniz. İnciraltı ile tanışıklığınız nasıl başladı?
İnciraltı'yla epey uzun yıllara dayanan bir tanışıklığımız var. Ben Gaziantep doğumluyum. Üniversite yıllarına kadar orada yaşadım. 9 Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesine dönüşmüş olan ama eskiden Ege Üniversitesi'ne bağlı olan mimarlık bölümünü kazanmamla birlikte İzmir'e geldik babamla birlikte ve geldiğimiz yıllarda hemen kentin geldiğimiz günlerde kentin farklı yüzlerini görmeye başladım. Bir fuar dönemiydi geldiğimizde. Fuar olanca karmaşası ve canlılığıyla kentin bütün hayatını etkiliyordu. Daha canlı fuarlar vardı o dönemde. Biz de otel bulamayınca gidip Basmane'de bir otelin çatı katını bulabildik. Ve böylece önce Basmane'yi görmüş oldum. Daha sonra İzmir Oteller Tarihi kitabını yazarken bu zamanı hatırlayacaktım.
Evet.
Ve sonrasında İnciraltı'na hareket ettik. Tabii kentin bütününü kat ederek İnciraltı'na gidiyorsunuz ve o dönemde İnciraltı'na giden yol şimdiki gibi yapılarla dolu değildi. Yaklaşık Fahrettin Altay Meydanı'ndan sonra daha doğal bir yapı egemendi. Ve İnciraltı'na giden yolda ilerleyerek İnciraltı yurtlarını bulduk ve ben İnciraltı'nı ilk kez böyle görmüş oldum. Ve sonra yurtta kalırken İnciraltı'nın farklı yüzlerini gördüm. Oradaki balıkçıları, oradaki çiftçileri, Türkiye'nin dört bir tarafından gelmiş olan öğrencileri ki ben de onlardan birisiydim, seracıları ve aslında bunun kentin diğer bölümleriyle olan farklılığını görebildim.
Hı hı.
Örneğin İnciraltı yurdundan çıkıp da Alsancak'taki Mimarlık Fakültesine gelene kadar önce İnciraltı'na giden doğal yoldan geçiyordunuz. Daha o zaman bu kadar yapılaşmış olmayan bir yoldan.
Evet.
Sonra Mithat Paşa Caddesi'ni kat ediyordunuz. Tarihi yapıların durduğu, kısmen durduğu bir yolu.
Hı hı.
Konak Meydanı'nı geçip Alsancak'a varıyordunuz ve Alsancak Garı'ndan sonra o zaman tarihi endüstri bölgesine varıyordunuz ve bizim fakülteye varıyordunuz. Yani aslında kentin sonradan benim çalışma konularım olacak olan bütün yüzlerini daha öğrenciliğimde görmüş oldum. Sonrasında kültürel mirasım ve doğa mirasın korunmasıyla ilgilendim çalışma hayatımın geri kalan zamanlarında. Bütün bu veriyi kent üzerinden o dönemde gözledim ve İnciraltı'nın da, Basmane'nin de, liman arkası bölgesinin de aslında hem kentin kıyısında hem de içinde olan alanlar olduğunu keşfettim. Böyle bir sezgi edindim. Belki cümleye dökememiş olabilirim ama kitapta sonra bunun üzerinden ilerlemeyi tercih ettim.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Önce tabii ki bir öğrenci gözüyle İnciraltı'nı tasvir ediyorsunuz bize. Sonra bir mimar perspektifiyle bu bakış açısı genişliyor. Kıyı vurgusu kitabınızda da İnciraltı'na bakışınızda da çok baskın bir kelime. Bir kıyı semti olarak İnciraltı İzmir için ne ifade ediyor? Şöyle bir geçmişine dönüp baktığımızda kent belleği açısından da biraz bu tarafını açabilir miyiz İnciraltı'nın?
İzmir elbette bir kıyı kenti. Kıyıyla olan ilişkilerimiz bugün değişmiş olabilir. Kıyı hattı değişmiş olabilir ama kentin geçmişinden beri çok egemen bir olgu kıyı, liman, sayfiye, bunlar çok önemli konular. Dolayısıyla İzmir'in 40'lı, 50'li, 60'lı yıllarına baktığımızda İnciraltı'nın bir plaj alanı olduğunu görüyoruz. Yani küçük tatiller alanı, kişilerin gidip yaz tatillerini geçirebildikleri bir alan, günübirlik kullanım olarak veya küçük konaklamalar olarak. Tabii deniz çok temiz o yıllarda ve vapurlar işliyor. Yani işte değişik semtlerden, Karşıyaka'dan veya Konak'tan işte Göztepe'ye de uğruyor ve kişileri İnciraltı'na getiren deniz ulaşımı söz konusu. Ve bu yıllarda bir günübirlik kullanımlar var, plajlar var, değişik araçlarla gelebiliyorlar. Üçkuyular Meydanı'ndan minibüslerde ulaşıma dahil ya da başka araçlar. Ya da bir yazı ya da yazın belirli bir bölümünü geçirmek için gelenler var. 20. yüzyılın ortasında orada belediye plaj tesisleri yapılıyor. Yani belediye kampı Belediye kampı çok küçük konutlardan oluşuyor. O zaman kişilerin talepleri şimdi olduğu kadar yüksek değil. İnsan, siz de bilirsiniz, ben de bilirim. Hepimiz kamplar gördük ve oralarda çok güzel çocukluk hatıraları ve ilk gençlik hatıraları biriktirdik.
Evet.
Çok da küçük bir hizmet alanı vardır ama çok güzel hatıralar biriktirmişizdir hepimiz. Böyle bir belediye kampı var. Yani küçük bir birimi olan, mutfağı banyosu olan, terası olan, içinde eşya bulunmayan kamu tesisleri belirli aralıklarla, belirli dönemlerle kullanılıyor memurlar tarafından ve kişiler eşyalarını kendileri götürüyorlar.
Hı hı. Kamu tesisleri değil mi? Yani şey, evet.
Buzdolabı götürüyorlar, tüp götürüyorlar, yatak götürüyorlar. Yani evi kiralıyorlar ya da işte birimi kiralıyorlar. Ev demek ne kadar doğru. Ama bir gazino var, kabinler var, çocuk oyun alanı var. Böyle bir belediye kampı var. Tabii İnciraltı'nın kullanımı o yıllarda bununla ibaret değil. Ayrıca başka plajda söz konusu ve gazino söz konusu. Tabii gazino deyince bir gazino kültürü var biliyorsunuz. Kültür Park'ta da olan başka bir gazinodan bahsediyorum. Ailece gidilip hem plaja girilip sonra yemek yenilen, tango çalınıp dans edilebilen bir gazino.
Hı hı.
Bunun ilanlarını görüyoruz literatürde. Ben de kitapta bahsettim. Burada şu tür bir müzik var, işte şu olanaklar var gibi böyle imkanlar var İnciraltı'nda. Bunun dışında Asubay kampı var. Yine Asubay kampının da bir gazinosu var. Tabii o daha denetimli bir alan.
Hı hı.
Orada çadırlı bir kamp söz konusu.
Evet.
Tabii çok o ayrıca kişilerin kurdukları kamping alanları da var Asubay kampının dışında.
Sami Bey çadırları değil mi? Hı hı. Evet.
Hatta böyle askerler çok yosun geliyor. İzmir'in tarihinde Karşıyaka'da da bahsedilir. Yosunları temizliyorlar ama deniz çok temiz.
Hı hı.
O kendiliğinden gelen bir yosun. Onları askerler temizliyorlar. Yani kişilerin kolay yüzmeleri için. Asubay kampında tabii başka bir hayat var. Denize girme saatleri kısıtlı. Yani şöyle kişiler güneşten yanmasınlar diye sağlıklı bir denize girme saati düzenleniyor.
Evet, askeri kurallarla <laughs> düzenlenmiş.
Böyle şeyler var. Sonra mandıralar var. Süt almaya gidiyorlar insanlar doğal. Ayrıca başka hani özel kamping alanları var. Ve de ne var? Kişilerin derme çatma çadır kurdukları geçici sokaklar var. Ve bunların eğlenceli isimleri var. Çeribaşı Sokak gibi.
Çok güzel isimler, evet. Kendi halinde sokak.
Kendi halinde kişiler geçici derme çatma çadırlar, işte mukavvalar vesairelerden yazlık sokaklar inşa ediyorlar geçici. Yani o kampları kullanma imkanları olmayanlar da o sokaklarda kalarak işte ne kadar kalacaklarsa yaz dönemini geçiriyorlar. Ya ama şunu söyleyebiliriz. Böylece İnciraltı bütün kentlilerin hatıralarında çok önemli bir yer ediniyor.
Bu hatıraları bilen, bunları yaşamış olan, çocukken yaşamış olanlar olabilir veya şu anda kendi çocukluklarında orayı görüp yaşları ilerlemiş olan kentliler olabilir ama kentlilerin hafızalarında İnciraltı'nın bu işlev dolayısıyla çok büyük bir rolü var. Ne ki 1970'lerde deniz kirlenmeye başlıyor, kirleniyor hatta ve 70'lerde başka bir işlev geliyor İnciraltı'na. İzmir Akdeniz oyunlarını düzenliyor ve Akdeniz oyunları tesisleri bu bölgede yapılıyor ve artık İnciraltı'nın plaj dönemi kentlilerin hatıralarında kalıyor. Denize girmek için daha uzaklara gitmeleri gerekiyor ve güzel hatıralar bırakmış olarak yeni bir işlevle tanışıyor İnciraltı. Ve Akdeniz oyunları da kentte çok büyük bir heyecan yaratıyor ve kentin her tarafında bununla ilgili inşalar da söz konusu. Burası da konaklama alanı aynı zamanda ve Akdeniz oyunlarının bitmesinden sonra bu tesis Kredi Yurtlar Kurumu'na tahsis edilerek yurtlara çevriliyor. Ben de o yurtta kaldım ve o yurtlarda kaldığım yıllarda hala seralara giderek çiçek alıp masamızın üzerine koyduğumuz, kıyı boyunca yürüdüğümüz sakin bir İnciraltı vardı.
Evet.
Yani 80'lerin İnciraltı şöyle bir alandı, benim kendi de tanık olduğum. Böyle tahta iskeleler, son derece sakin bir kıyı, balıkçılar, işte balık ekmek alıp yiyebileceğiniz veya öğrencilerin işte daha ekonomik kullanabileceği kafeler olan bir alan ve yürüyüşler yaptığımız, doğayı sevdiğimiz, doğayla hemen çok yakın tanışabildiğimiz, yani o yoğun kentten, o yoğun okuldan gelip de bir mimarlık öğrencisi olarak tabii çok ödevimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama kıyıya inip hemen tahta iskelelerden bir iskeleye geçip sonra öbür iskeleye geçip martıları seyredip balıkçılarla sohbet edip geçirdiğimiz güzel bir öğrencilik hayatımız oldu orada.
Hı hı.
Ve bu arada bizden başka sanatçılar da o alanı kullanıyordu. Sanatçılar gelip oralarda fotoğraf çekimleri yapıyorlardı, belgeseller çekiyorlardı veya sanatçılar gelip oralarda ekonomik yemek alanlarını kullanabiliyorlardı, kafelere gidiyorlardı. Bu arada orayı sınırlı bir eğlence için kullanan kentliler vardı. 80'leri böyle sakin bir şekilde İnciraltı geçirdikten sonra 90'lara doğru ilerlediğimizde Çeşme Otobanı yapıldı. Çeşme Otobanı'nın yapılması demek İnciraltı'yla Balçova'nın ilişkilerinin bir otoyolla kesilmiş olması anlamına da geliyor.
Evet.
Çünkü bunlar aslında bir coğrafya olarak bütündüler.
Hı hı.
Yani hem doğal imkanlar açısından bütündüler.
Dağdan denize doğru. Evet.
Dağdan denize doğru demek tabii bu her şey anlamına gelir. Yağmur sularından doğal bitki örtüsünün devamına kadar işte kuşların, göçmen kuşları barındıran lagünün durumundan bir bütün habitat olarak algılamalıyız bu coğrafyayı.
Hı hı.
Bu yolun, hızlı yolun inşası tabii fiziksel durumu değiştirdi her şeyden önce ve yavaş yavaş oradaki yapılaşma talebi ortaya çıktı. Bir gökdelen inşası söz konusu oldu. Sonra orada şöyle bir durum oluştu. Bahçelerde daha büyük ev inşaları söz konusu oldu.
Hı hı.
Bölge üzerindeki talepler arttı ve tabii inciraltına atlayarak oluşmuş olan bir yapılaşma söz konusu oldu. Yani İnciraltı'nın bir kıyıyken işte kalma durumu değişmiş oldu.
Hı hı.
Daha arttı. Kıyı iç ikilemi arttı bölge üzerinde. Ve böylece İnciraltı üzerinde tartışmalar başladı. Orada yapılaşma olmasını isteyenler, işte konut yapılaşması isteyenler, gökdelen yapılaşması isteyenler, tarımın sürmesini isteyenler, işte lagünün durumunu tartışanlar, bunlar tartışılırken 2000'lerin başında kentin yeşil kuşak projesi gündeme geldi.
Hı hı.
Biliyorsunuz Körfez'i çepeçevreleyen bir yeşil kuşak tasarısı vardı.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla burada da kent ormanı yapıldı ve İnciraltı bölgesinin yeniden rekreatif amaçlı düzenlenmesi söz konusu oldu. Bu hala kullanılıyor bu kent ormanı. Herkes bunu seviyor. Özellikle son dönemde doğaya olan merakın artmasıyla birlikte kent ormanını kullanan grupların sayısı arttı. Fakat hala tabii İnciraltı'nın geleceği üzerinde tartışmalar oluyor. Ben de bir öneri geliştirdim.
Hı hı. Evet. Bundan sonrasında sizin böyle ütopya olarak ifade ettiğiniz bir fikriniz var İnciraltı'na dair, değil mi?
Evet, ben bu öneriyi hem çok uzun bir süre anlattım. Değişik yerlerde gündeme getirdim. Kitapta da İnciraltı Ütopyam diye geçiyor. Bu ütopyanın ismi Kentliler için bir kıyı.
Hı hı.
Televizyonlarda da anlattım bu ütopyayı. Makale olarak da yazdım. Çok değişik yerlerde bu konuyu anlatmayı sürdürüyorum.
Hı hı.
Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim size de. Kentler için bir kıyı aslında olabilir bir proje. Tamamen yerel yönetimlerin bununla ilgili bir plan geliştirmeleri ve bir gelişme başlatmalarıyla hayata geçirebilir ve aslında herkese bir imkan sağlayabilen, yani oradaki yerel kullanıcılara da kentlere de imkan sağlayabilecek, herkese bir şey kazandırabilecek olan, yani bu işlevsel olabilir veya başka yani maddi bir boyutu da olabilir. Ben İnciraltı'nın doğa temelli rekreatif hizmetler açısından modellenebileceği bir ütopyayı kurdum. Sonra da onu bir model haline getirdim. Bu şöyle bir model. İnciraltı için yapılaşma önermek yerine İnciraltı'nın doğa temelli rekreatif hizmetlere atandığı bir modeli kurgulamamız ve bunun nasıl gerçekleşebileceği yönünde oradaki herkese bir eğitim vermemiz. Tabii onu yapacak olan birinci derece yerel yönetimler olabilir. Örnek vermek istiyorum size. Yani 20-30 tane iş sektörü önerdim ben oraya. Biliyorsunuz dünyanın her tarafında doğa ve doğal kullanımlar çok talep gören unsurlar haline geldi. Herkes doğayı kullanmak istiyor, doğanın bir parçası olmak istiyor. Çünkü eskiden bunu doğal olarak yapabiliyorduk.
Evet.
Yani örneğin Balçova'dan çıkıp İnciraltı'na kadar yürüyebiliyorduk. Veya hemen yakınımızda bir mandıra bulunuyordu. Sokağımızda sütçü dolaşıyordu. Şimdi veya yakınımızda bir tavuk horozla bile karşılaşabildik kentlerde ama şu anda öyle bir imkanımız yok.
Evet. Bunlar çok maliyetli talepler haline geldi aynı zamanda, değil mi?
Evet, şimdi bunları modellememiz gerekiyor.
Evet.
Benim modelimde bahçeler üzerinden bir hizmet verme var. Herkesin bahçesinde bir doğa, ekolojik bir yapılaşma ama hizmet yapılaşması.
Hı hı.
Bir büyük yapılaşmadan bahsetmiyorum. Nasıl ki eskiden çok küçük birimleri kullanabiliyorduk. Çok küçük alanlar bize yetebiliyordu.
Hı hı.
Çok küçük konaklama alanları bize yetebiliyordu. Çok küçük gazinolar bize yetebiliyordu. İnciraltı'nın tarihinde var. Çadırlar bize yetebiliyordu.
Hı hı.
Benim projemin temelinde İnciraltı'na konaklama aktivitesinin geri döndürülmesi var. Tıpkı tarihinde olduğu gibi İnciraltı'na çadırlı kampları ve işte çok küçük bungalov veya ağaç ev olabilir. Mobilite üzerinden giden öğeleri geri döndürmek. Tabii İnciraltı'nda denizin temizlenmesi için de uğraşıyor olmalıyız bunu yaparken.
Tabii.
Ama hani deniz henüz temizlenmemiş olsa bile olabilir bir kurgu. Örneğin işimizden çıktık, oraya gideceğiz, bir çadır aldık diyelim. Sonra işlevler var. Kahvaltı bahçesine gidebilirsiniz, en bilinen işlev. At bahçesine gidip, atların olduğu yere gidip çocuğunuza ata binmeyi öğretebilirsiniz. Mandıra bahçesine gidip süt sağmayı öğretebilirsiniz çocuğunuza ama orada belki süt yoğurt da satın alabilirsiniz. Seraya gidebilirsiniz çocuğunuzla çiçek toplamak için ama orada da bir başka hizmet alabilirsiniz, çay içebilirsiniz. Tabii ki hani kentsel kullanımda her kullanımın bir bedeli var. Bunları ben iş alanları olarak söylüyorum. Çünkü bölge halkı şunu söylüyor, biz burada tarım yapamıyoruz. O zaman biz bunu kentsel rekreatif hizmetler veya kentsel tarım modelleriyle bütünleştirerek bir başka yöne evirebiliriz ve bundan herkes memnun kalır. Çünkü bunun bir toplu olarak bu tip işlevlerle hizmet verdiğini düşünürseniz kentten de, hatta kent dışından, Ege bölgesinden, Türkiye'nin her tarafından ne kadar çok talep görebilen doğal bir alan olarak gelişebileceğini düşünelim. Yani bunun karşılığında kişilerin bahçelerini korumaları, yerel yönetimden toprağın iyileştirilmesi, suyun iyileştirilmesi, denizin iyileştirilmesi için çaba göstermesini bekliyoruz.
Evet.
Yani çünkü gerçekten de günümüzde bir çocuk bir kuzuyu <laughs> ya da bir tavuğu ya da bir eşeği bilemiyor.
Evet. Eşek bilmiyorlar. <laughs>
Sadece onu duyuyor ya da onu bir yere götürüp gösterirseniz biliyor.
Hı hı.
O zaman biz bunu incir altındaki eski kamp hayatını başka bir şekilde canlandırarak, yani mesela bu böyle bir kampta 15 gün kaldığınızı ve değişik hizmetleri aldığınızı düşünün. Doğayı hem bir çocuk çok sevecektir, büyüklerin de buna ihtiyacı var. Ama başka sektörlerde mesela eğlence tekneleri koymayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da İzmir'in tarihinde var olan bir şey.
Evet.
İzmir'in tarihinde vapurlara binip böyle bir tur atıp bir eğlence gecesi geçirip gelmek diye bir şey var. Hatta 2000'lerin yılların başı
Buna benzer bir şey sanki böyle bir yakın zamanda hayata geçti mi? Böyle bir.
hayata geçti.
Hı hı.
İnciraltı'nda kendiliğinden halk böyle bir şeyi hayata geçirdi. Küçük bir tekne var, hatta bir iki tane tekne var. Bunları böyle ışıklandırıyorlar.
Hı hı.
Eskiden bu ışıklandırma geleneği de eski bir şey. İzmir'de eskiden Kadifekale'nin eteklerindeki taraçalara ampul asardı.
Ampuller.
Siz de belki biliyorsunuzdur. Başka kentlerde de olurdu. Dolayısıyla bu kampta da hayat şöyle anlatılıyor. Kamplara gelenlerin ilk yaptıkları iş hemen ampulleri asmak.
Evet.
Çünkü kampın bahçesini aydınlatıyorlar kendi verandalarına. Böylece kamp ışıklı çok güzel bir şeye dönüşüyor.
Hı hı.
O gibi bir ışıkla aydınlatılmış olan halkın kendiliğinden, belleğinden çıkarıp getirdiği bir gezinti teknesi var. 2000'li yılların başındaki belediye sonradan ortaya kalktı. O da Bergama vapurunda böyle birkaç tane konser yapmıştı.
Hı, evet. Hı hı.
Bizi dolaştırmışlardı Körfez'de. Demek ki bunlar hala kentin hafızalarında yaşıyor. Yani hafızaları harekete geçirmek gerekiyor.
Hı hı.
Veya bunu bir bilgiye dönüştürdüğümüzde ya da bir fikre dönüştürdüğümüzde bunu tek başına tabii bir gerçeklik haline getiremeyiz ama hep birlikte çalıştığımızda olabilir.
Hı hı.
Çünkü kentin hafızasını harekete geçirmenin temeli nedir? Örneğin ben bir kitap yazdım. Belediye de bir plan yapabilir, bir ofis kurabilir, eğitim verebilir kişilere.
Hı hı.
Ki ben kendi modelimde İşte seradaki kişinin kıyafeti üzerine bile düşünüyorum.
Hı hı.
Yani biz o seraya gittiğimizde sera nasıl aydınlatılacak? Nereden bunu tahayyül edebiliyorum? Çünkü ben öğrenciyken o seraya gidip karanfil aldım.
Kafanızda onunla ilgili bir imaj var yani.
Bir fikir var yani o serada karanfil yetişiyordu.
Bir imge var. Evet. Hı hı.
O karanfili gelip biz toplayabiliyorduk, masalarımıza koyabiliyorduk, çiçekçi kadınlarla arkadaş olabiliyorduk.
Hı hı.
O karanfilleri seradan alıp masamıza kadar getirebiliyorduk.
Hı hı.
Bu gidip bir çiçekçiden çiçek almakla o seraya gidip karanfili, serada karanfili yetiştirenle birlikte topluyor olabilmek arasında çok önemli bir fark var.
Hı hı.
Bunu kent halkına sunduğumuzu düşünelim. Hem serada çiçek yetiştirenlerin işleri daha iyi olacaktır. Çünkü o hizmetlerini çeşitlendirmiş oluyoruz. Söylediğim gibi işin içine İzmir'e gelen turistlerin de girdiğini düşünün. O kesinlikle bütün herkesin gidip ziyaret edeceği bir alan olur. Hatta Türkiye'de böyle bir alan çok olmadığı için çeşitli doğal kullanım alanları var. Ama böyle bir kapsamlı bir alan olmadığı için bunun Türkiye'nin her tarafından çok gerçekten önemli oranda ilgi görecek bir alan olduğunu düşünelim. Kaldı ki bu işin içerisinde kuş gözlemcilerini de ben modelime dahil ediyorum.
Hı hı.
Göçmen kuşların varlığı orada önemli bir konu.
Evet.
Hatta onlar bizimle artık çok yakınlaştılar. Bizi görünce kaçmıyorlar. Pelikanlar iç körfeze geliyorlar değil mi?
Hı hı.
Kendi havuzları gibi dolaşıyorlar iki tane pelikan. Değil mi? Flamingolar eskisi gibi insanları görünce uzağa gitmiyor.
Hı hı.
Çünkü bizden bir zarar görmediklerini görüyorlar. Yine kuş gözlemcileri de bu alana gelebilirler. Ama bunların hepsini çok dikkatli düşünmek, bu alanın doğallığını bozmadan müdahale etmek gerekiyor. Yani şu anda telle çevrilmiş bölgeler görüyorum inciraltı'nda.
Hı hı.
O telleri yapmak yerine gerçek tasarılar üzerinde çalışmak. Çünkü doğal bir alanın telle çevrilmiş olması çok doğru değil.
Hı hı.
Kıyı alanıyla piknik alanı ya da başka özel kullanım alanlarının telle çevrilmesi kent ormanında söz konusu. Çünkü kent ormanının tasarımı da şu şekilde gerçekleşti. Kent ormanı meyveliklerle başlıyor.
Hı hı.
Kavaklıklar var.
Evet.
Böyle çeşit çeşit bitkiler üzerinden gelişiyor. Örneğin meyvelik alanını telle çevirdiğimizde kent ormanının doğal deneyimlenmesini engellemiş olabiliriz.
Hı hı.
Kent ormanına farklı yani o bölgeye işlevler getirirken bölgeyi bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. Ve bölgenin bütün tasarım süreçleri, yani eskiden kullanımı ve 2000'li yılların başındaki tasarım süreçlerini hayatımıza artı değer olmuş olan süreçleri düşünerek görmek gerekiyor. Örneğin bölgeye bütün olarak baktığımızda yani marinadan Şeye kadar, Yenikale'ye kadar olan alanı görebiliyoruz değil mi? Okaliptüslü yoldan de otoban o alanı kesmiş olsa bile, hatta Balçova'ya kadar bir alanı bile düşünebiliriz değil mi?
Evet.
Çünkü Balçova'da jeotermal kullanımlar var. Bu tarafta da daha çok günübirlik ya da mobilite üzerinden giden bir rekreasyon, doğa temelli bir rekreasyon, büyük yapılaşmaya dayanmayan bir rekreasyonu düşünürsek bütün kent halkı olarak ve bunun bölge halkına sağlayacağı yarar olarak da iş ve istihdam olanakları açısından da düşündüğümüz zaman, bu yarar açısından da düşündüğümüzde hep birlikte daha mutlu bir sonuç elde edebileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O zaman İnciraltı'nın bu kıyı ve iç konumu bir başka kent değerine dönüşecek, hayat değerine dönüşecek ve yeni güzel hatıralara vesile olacak.
Evet. Evet. Ağzınıza sağlık. Yani şu anki haliyle bile zaten hani İzmir'in iki kurtarılmış bölgesi gibi diyelim. Bir kültür park var yeşil alan olarak, bir de İnciraltı bölgesi var. Siz zaten bütün bu anlattıklarınızı aynı zamanda hani bütün kent halkının ya da dışarıdan gelenlerin eşitlikçi bir biçimde, erişilebilir bir biçimde ve adil bir biçimde kıyıya ulaşmaları anlamında da bir şey ifade ettiğini söylüyorsunuz. Bu da çok önemli. Hatta mekanın adaleti olarak da ifade ediyorsunuz. Yanlış ifade etmediysem ben de. Böylece herkes kıyıdan gerektiği şekilde ihtiyacı doğrultusunda yararlanabilecek diyorsunuz. Umarım bu projeniz hayata geçer, ilgili birimler bunu dikkate alırlar ve hayata geçirmenin yollarını bulurlar.
Evet, bütün kent halkının kullanabileceği, bütün kentsel kesimlerin kullanabileceği, kentliler için bir kıyı olarak isimlendirdiğim bir proje bu o nedenle.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü bütün kent halkının kullanımı çok önemli.
Evet, çok da ihtiyacımız olan bir şey. Kentler bu kadar büyürken ve sınır tanımaz bir şekilde ilerlerken, yani gelişirken böyle bir şeye ihtiyacımız var. Hocam çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir inciraltı söyleşisi oldu. Tekrar sizi burada görmeyi umuyoruz.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için, bu güzel sohbet için, bu güzel konuşma imkanını bana sağladığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.